Ben bir ev aldım ve mecburen kredi kullandım. Kesinlikle haram olduğunu öğrendim. Ne yapmalıyım?
Şimdi bu suale aslında biz defalarca cevap vermiş idik.
Hemen hemen her hafta geliyor hocam. Evet.
Kredi aldım derken burada iki durum vardır. Bir faiz almak vardır, bir de faiz vermek vardır. Her ikisi de caiz değildir. Her ikisi de günahtır. Ancak her ikisinin tövbesi aynı değildir. Eğer siz faiz aldıysanız almış olduğunuz faizi cebinizden çıkartıp vermeniz gerekmektedir. Ama faiz verdiyseniz verdiğinizin faizin geri almanız gerekir ama karşı taraftaki kişi de aynı sizin gibi düşünmelidir. Yani onun da bu konuda hassasiyeti olması. Muhtemelen bu kredilendirme sistemleri bankalarla olacağından dolayı bankanın böyle bir hassasiyeti yoktur. Yani sen tövbe ettiğinden dolayı al sana bu paranı geri veriyoruz, böyle bir şey demezler. Durum böyle olunca burada sizin açınızdan yani böyle bir hataya düştünüz, böyle bir hata yaptınız, borç para aldınız ve faiz verdiniz. Burada yapılması gereken gerçek manada tövbe istiğfardır. Bir de şu anda mevcut olarak bir faiz borcu var ise ve onu o vadesinde değil de daha erken ödemesi durumunda ödeyeceği faiz oranı daha düşükse bunu yapmalıdır. Yani diyelim ki kredilendirmede %2, %3 ile faizli bir para aldı ve mal aldı onunla. Ama şu anda o malı satıp da borcunu ödese %1 faiz ödeyecek. Ama zamanını beklese ödese %2, %3 faiz ödeyecek. Bu durumda o %1 yani en ehveni hangisi ise en azı hangisi ise onu yapmalıdır. O yüzden bunu hem tövbe edecek ve bir an önce faiz borcunu kapatması için malı varsa mevcut malını satacak, o borcunu kapatacak, bir daha bunu yapmamaya kastedecek, azmedecek ve Mevla Teala Hazretleri'nin kendisinin affı için de elinden gelen gayreti sarf edecek. Bundan başka bir şey söyleyemiyoruz.